Materials Control kullanıcı oluşturma. MC'de yeni bir kullanıcı açmak ya da var olan kullanıcı üzerinde işlem yapmak için sistem altında kullanıcılar menüsünü kullanıyoruz. Yeni bir kullanıcı açmak için yeni butonuna basıyorum ve kullanıcının programa girerken kullanacağı ismi mor alana yazıyorum. Örneğin G. Sucuoglu. Kullanıcının ismini açık bir şekilde beyaz alana yazıyorum ve kullanıcıya bir şifre veriyorum. Kullanıcının departmanını seçiyorum. Kullanıcının programa girerken kullanacağı dil seçeneğini seçiyorum. Kullanıcının sorumlu olduğu ya da en çok kullanacağı ambarı buradan seçebilirim. Bu ne işime yarayacak? Kullanıcı herhangi bir işlem yapmak istediğinde sistem tarafından default olarak bu ambar seçili gelecek. Ve kullanıcıyı bir satın alma müdürüne bağlıyorum. Eğer ki bu kişi bir satın alma müdürü ise satın alma işlemlerini gerçekleştirebilmesi için kullanıcıda merkezi satın alma müdürünü işaretlemem gerekir. Eğer değilse kullanıcı talep yapabilsin, talep menülerine girebilsin diye satın alma müdürüne bağlamalıyım. Varsayılan görüntü filtresinde kullanıcı sadece cost departmanına ait portföyleri, işlemleri görebilsin diye departman yetkisini veririz. Tüm portföyleri görebilsin diye de tüm yetkisini veririz. Eğer kullanıcı belirli ambarların sorumlusuysa, yani sadece o ambarları görebilsin diye MA yetkisini işaretleyip buradaki ok işaretine basarak kullanıcıya MA bazında yetki verebiliriz. Yani bu kullanıcı ana ambarı görebilir ve işlem yapabilir diyorsak sadece buradan ana ambarı seçeriz. Varsayılan maliyet merkezinde de ana ambar seçili olur ve disket tuşuyla işlemimizi kaydedebiliriz. Sistem üzerinde herhangi bir kullanıcı şifresini unuttuysa, örneğin satın alma kullanıcısı şifresini unutmuş. Mor alanda satın alma kullanıcısını seçiyoruz. Şifresini yeniden yazıp kaydetmemiz bu işlemi çözecektir. Yeni bir kullanıcı açarken, örneğin işten satın alma kullanıcısı ayrıldı. Ben satın alma 2 diye bir kullanıcı açacağım. Satın alma 2 diye bir kullanıcıyı açtım. Burada gerekli bilgilerini yazdım.
Şifresini verdim. Departmanını satın alma seçtim. Dili Türkçe, merkezi satın alma müdürdür dedim. Bu kullanıcının kullanıcıya özel verilmiş yetkileri varsa satın alma kullanıcısındaki yetkileri kopyala diyerek satın alma 2 kullanıcısına kopyalayabiliriz. Ve yaptığımız işlemi kaydederek yetki kopyalama işlemini de yapmış oluyoruz.